Gaudi'nin sergisi gibi olmuş.
Yani tabii Gaudi şehrin değişik yerlerinde ama şu anda gördüğünüz elektrik direkleri.
Eserleri var.
Barselona'da Gaudi'nin şehrin değişik yerlerine yaptığı ünlü eserlerinden biri. Casa Batlló'dayız şu anda.
Dalgalar, deniz canlılarının görüntüleri gibi balkondan balkon şekilleri bilhassa. O nedenle buna taş ocağı denmiş. Yine bu da Gaudi'nin en ünlü eserlerinden birisi burada.
Barselona'da Gaudi'nin şehrin değişik yerlerine yaptığı ünlü eserlerinden biri. Casa Batlló'dayız şu anda. Gaudi'nin ne kadar Sagrada Familia ile anılmasına rağmen diyelim, şehrin değişik yerlerinde eserleri mevcut. Hatta şehirdeki elektrik direklerini de Gaudi'nin tasarladığı ve yaptığı belirtilir.
Evet, şimdi Barcelona'dayız, evet.
Ben mi geleceğim?
Casa Batlló'nun önündeyiz.
Şu anda Casa Batlló'dayız. Gaudi'nin en ünlü eserlerinden birisi.
Zaten şehir
Gaudi Sagrada Familia'ya kendini adamış olmasına rağmen şehrin değişik yerlerinde bıraktığı çok güzel eserler var. Bunlardan birisi de kemik yığını ya da kemikler evi diye bilinen Casa Batlló. Ne direklere evi denmiş.
yanında da var.
Şu anda balkonların görüntüsü ve çatısının görüntüsünden de insanın iskeleti veya işte kafatasları andıran görüntüleri var balkonlarda. Gaudi aynı zamanda şehirdeki birçok tasarımı da yapan insanlar, mimar. Mesela şu anda Casa Batlló'nun önündeki elektrik direği en ünlü eseri.
Geldik. Zaten bu şehir Gaudi'nin sergisi gibi olmuş.
Yani tabii Gaudi şehrin değişik yerlerinde ama şu anda gördüğümüz elektrik direkleri dahi tasarımını Gaudi yapıyor.
Eserleri var. Evet. Şöyle gösteremedim. <laughs>
Bunlar da özel direklerde.
Ya.
Evet. Casa Batlló, Gaudi'nin en ünlü eserlerinden birisi. Aynı zamanda kemik yığını ya da kemikler evi olarak biliniyor. Dış görünüşünde hani kemik yığını ya da kemikler evi diye adlandırılıyor. Şu balkonda bir de tepesinde bulunan işte hani yuvarlak veya yamuk balkonlar ve şekillerden dolayı.
Daha neoklasik tarzda veya daha sonra yapılan binalardan birisi. Bu Gaudi'nin bir eseri değil.
Gaudi aynı zamanda sadece mimari eserlerle ünlü değil, bu çevredeki elektrik direklerinin de tasarımını yapan kişi, şu anda mesela bu durakta gördüğümüz elektrik direği Gaudi'nin eseri olarak kabul edilir, bilinir.
Yani bank bile o kadar güzel ki.
Evet, bank bile onun eseridir, tasarımıdır.
Şu an kalabalık olduğu için çok şey yapamıyorum ama şöyle şuradan çekeyim size be.
Evet. Bakalım.
Zaten şehir Gaudi'nin sergisi gibi olmuş.
İstersen karşıdan bomboş. Yani karşısı orada.
Ne var ki karşıdaki?
Orada da var elektrik direği, bank.
Ha, oradaki banka mı diyorsun?
Ama şimdi bir bankayla uğraşmak için şu anda Gaudi'nin başka ünlü eseri Casa Mila'dayız. Yani namı diğer taş ocağı. Bu taş ocağı demek sanki böyle taşın oyulmasıyla yapılmış bir görüntü olduğu için. Bir de işte dalgalar, deniz canlılarının görüntüleri gibi balkondan balkon şekilleri bilhassa. O nedenle buna taş ocağı denmiş. Yine bu da Gaudi'nin en ünlü eserlerinden birisi burada. 1910 yılında yaptığı eser ve UNESCO Kültür Miras Listesi'nde burası da. Tamam.